Devremülk, Kat Mülkiyeti Kanunu 57. maddesinde düzenlenmiştir. Kanuna göre devremülk, mesken olarak kullanılmaya elverişli bir yapı veya bağımsız bölümün ortak maliklerinden her biri lehine bu yapı veya bağımsız bölümden yılın belli dönemlerinde istifade hakkı, müşterek mülkiyet payına bağlı bir irtifak hakkı olarak kurulabilir. Bu hakka devremülk hakkı denir şeklinde ifade etmektedir. Devretatil ise tüketicinin korunması hakkındaki kanunun 50. maddesinde düzenlenmektedir. Kanuna göre devretatil bir yıldan uzun süre için kurulan ve tüketiciye bu süre zarfında birden fazla dönem için bir veya daha fazla sayıda gecelik konaklama imkanı veren sözleşmelerdir şeklinde tarif edilmektedir. Bu tarife göre devremülk, bağımsız bölümün mülkiyet hakkını tapu ile vermekteyken devre tatilde ise sadece bir sözleşmeye dayalı kullanım hakkı söz konusudur.